Doğu Türkistan'da dünyanın gözü önünde soykırıma devam eden Çin, bu kez Covid perdesi altında Uygurları ölüm karantinasına alıyor. Uygur bölgesinde Covid-19 salgını nedeniyle uygulanan 40 gün süreli tecritten dolayı halkın açlık çektiği ve zorla karantinaya alındığı, ilaç ve günlük ihtiyaçlarını temin etmekte güçlükle karşılaştığı bildirildi. Çin kaynaklı sosyal medyada dolaşan bir ses kaydına göre Gülcan'ın Köpekyüzü köyünde karantinaya alınan Halmurat Ömercan adlı bir Uygur daha hayatını kaybetti. Ses kaydında adının Hürriyet olduğunu söyleyen bir kadın, eşi Halmurat'ın devlet görevlileri yüzünden öldüğünü ve kendilerine ulaşamadığını söylüyor. Diğer yandan gurbetteki Uygurlar yaşadıkları ülkelerdeki Çin büyükelçileri ve ilgili uluslararası kuruluşlar önünde Çin'in ölüm karantinasına karşı protesto gösterileri düzenliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Etik Başkanı Abdülcelil Karakaş, Çin'i sözde karantina adı altında soykırım yapmakla suçladı. Çin'in uluslararası toplumun özellikle Türk ve İslam aleminin sessizliğinden cesaret aldığını vurgulayan Karakaş, artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Dünya bugün Çin'in soykırımını durdurmak için harekete geçmezse Çin'in insanlığa karşı işlediği suça ortak olacaktır, dedi. Çin tarafından yaptırım uygulanan bir grup İngiliz milletvekili, İngiliz hükümet yetkililerine Çin hükümetinin Kraliçe 2. Elizabeth'in cenazesine davet edildiğine dair endişelerini dile getiren bir mektup yazdı. Muhafazakar milletvekili Tom Longden 15 Eylül Perşembe günü BBC'ye verdiği demeçte Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerini ve Uygurların istismarını gerekçe göstererek Çin hükümetine yapılan davetin geri çekilmesi gerektiğini söyledi. Pekin, geçen yıl Çin'e karşı tutumları nedeniyle 7 İngiliz milletvekiline yaptırım uyguladı ve bu yüzden Çin'in İngiltere Büyükelçisi İngiliz parlamentosundan men edildi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde Rus mevkidaşı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmede Çin'in iki ülkenin temel çıkarlarını ilgilendiren konularda karşılıklı güçlü destek sağlamaya hazır olduğu mesajını verdi. Özbekistan'ın Taşkent şehrinde düzenlenen zirvede yüz yüze görüşen Xi ve Putin, Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcından bu yana ilk kez bir araya geldi. Reuters, Biden yönetiminin önümüzdeki ay Çin'e yapay zeka çipleri ve çip yapma ekipmanı ihraç eden ABD şirketlerine yönelik kısıtlamaları genişletmeyi planladığını bildirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı'nın 13 Eylül'de düzenlediği olağan basın toplantısında sözcü bir muhabirin sorusuna yanıt olarak ABD'nin yaptığının tamamen teknolojik hegemonya olduğunu söyledi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere geldiği Semerkant'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldiği açıklandı. Uygurlar şu sıralar Erdoğan'ın Xi Jinping'le yapacağı görüşmede Doğu Türkistan'daki mevcut ciddi durumdan bahsedip bahsetmeyeceğine ve ABD'deki 77. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısında Uygurların durumunu gündeme getirip getirmeyeceğine dikkat ediyor.